Amma yetesâelûn. Onlar neden soruşturuyorlar? Neyi soruyorlar? Neyi soruyorlar? Yani sormaları gereken bir şeyi mi soruyorlar? Yoksa sormamaları gereken bir şeyi mi soruyorlar? Neyden soruyorlar? Hani nebe'il azim, o büyük haberden, çok büyük haberden, çok önemli haberden mi soruyorlar? Yani tekrar diriliş mi olurmuş? Bunu mu soruyorlar? Bunu sormaya hiç gerek yok ki. Eğer tekrar diriliş olmazsa adalet nasıl gerçekleşecek? Şu dünyada adaletin olmadığı ortadadır. İyiler yaptıkları iyiliklerin mükafatını almadan bu dünyadan göçüp gitmektedir. Kötüler de cezasını çekmeden geberip gitmektedir. Ne iyiler mükafat alıyor ne kötüler ceza görüyor hakkıyla. Demek ki bu dünyada adalet yok. Eğer ahirette olmayacak olursa o zaman adalet nerede gerçekleşecek? O zaman Allah'ın adaletsiz olması gerekir. Halbuki Allah'ın esmasından biri de el-adıl'dır. Allah'ın isimlerinden biri adalettir. Adalet sahibidir. El-adıl. Kendine bu ismi vermiş. Ben adaleti gerçekleştiririm. Yani ey zulme uğrayanlar, üzülmeyin. Ey hakkını alamayanlar, ey mazlumlar, üzülmeyin. Ey zalimler, siz de sevinmeyin. Ben adalet sahibiyim. Ey mazlumlar, üzülmeyin, hakkınızı alacaksınız. Ey zalimler, sevinmeyin, cezanızı çekeceksiniz. Yaptığınız yalnıza kalmayacak. Çünkü ben el-adılım. Allah o kadar adalet sahibi ki kendisi adalet olmuştur yani. Bunun manası bu. Allah daima ve her meselede adaletli olduğu için el-adıl, adalet olmuştur kendisi. Kendisi adalet olmuştur. Çünkü hiçbir meselede adaletin dışına çıkmaz. Ve adaleti sağlaması için zalime ceza vermesi lazım. Mazlumun intikamını alması lazım. Mazlumun hakkını ondan alıp, zalimden alıp mazluma vermesi lazım. Dolayısıyla bunun neyini merak ediyorlar? Amma yetesâelûn, bunun neyini soruyorlar? Anin nebe'il azim, o büyük haberi mi soruyorlar? O büyük haber zaten ol, yani akıl da bunu kabul eder. Olmak zorunda, ahiret olmak zorunda.
Neyini soruyorlar? Hem Allah'ın adaletli olduğunu söylüyorlar, hem de ahiret yok diyorlar. Bu nasıl iş? Adalet bu dünyada olmadığına göre ahiret olmak zorunda. Orada adalet gerçekleşecek. Hem sonra Allah kerim değil midir? Kerimdir, cömerttir. Sürekli vermek ister. Kime verecek? İnsanlar ölürse, bir daha da yaratılmazlarsa, o zaman Allah kerim sıfatıyla kime karşı muamele edecek? Kime verecek? Hayvanlara mı verecek? En kıymetli varlık olan insana vermeyecek. Kime verecek? İmtihanı kazanmış olanlara vermeyecek. Kime verecek? Sevgili kullarına vermeyecek. Hazreti Nuh'a, İbrahim'e, Musa'ya, İsa'ya, Efendimiz'e, Ebu Bekirlere, Ömer'lere, şehitlere, salihlere vermeyecek. Kime verecek? Onun yolunda canını, malını ortaya koyanlara, korkulu saatler geçirenlere, Allah yolunda mücadele edenlere, canından, malından eksiltilmiş olanlara ve buna sabretmiş olanlara vermeyecek. Kime verecek? Allah Kerim sıfatının gereği olarak da yine tekrar yaratmalıdır. En kıymetli varlık insandır. İnsanların içinden de imtihanı kazananlardır. Onlara vermeyecek. Kime verecek? O halde onları tekrar yaratmalı. Allah'ın el-muntakim sıfatı, intikamcı sıfatı gerçekleşecek. Allah kafirden intikam almayacak. Kimden intikam alacak? Bunca delilleri yok sayanlardan, inkar edenlerden, Allah'a isyan edenlerden, Allah'ın dünyasında benim dediğim olur diyen tağutlardan intikam almayacak. Kimden alacak? O zaman El-Muntakim ismini nerede kullanacak? Bütün isimleri ile muamele eder. El-Muntakim ismiyle de muamele etmeli. Birilerinden intikam almalı. Madem bu ismi var, o halde o isimle muamele edecek. Kime, kimden intikam alacak? Kafirden, fasıktan intikam almayacak. Zalimden intikam almayacak. Kimden alacak? Hayvanlardan mı intikam alacak? Taşlardan mı intikam alacak? Meleklerden mi intikam alacak? Kendisine hiç itiraz etmeyen meleklerden mi? İmtihanda olmayan hayvanlardan mı? Cansızlardan mı? Bunlardan intikam almayacağına göre kimden intikam alacak? İnsandan, kafirden ve zalimden. El-Muntakim bir yerde kullanılacak. Yoksa neden onu kendine isim yaptı? Ve o halde ahiret olmak zorunda. Allah'ın bütün sıfatları ahireti ispat eder. Allah neden semi'dir? Ahiret yoksa her şeyi işitmiş olmasının ne manası olabilir? Allah semi'dir, her şeyi işiten. Eğer işittiklerinden hesaba çekmeyecekse, mükafat ya da ceza vermeyecekse, o zaman neden işitir? İşitmenin ne manası var? Manasız bir sıfat olmuş olur. Demek ki İşitme sıfatı da ahireti ispat eder. Madem işitiyor, o halde gerek, gerekeni yapacaktır. Allah el-Habir'dir, her şeyden haberdardır. Eğer Haberdar olan Allah ona göre muamele etmeyecekse o zaman el-habir olmanın ne manası kalır? Tüm sıfatlar. Rahmandır, Rahim'dir, merhamet sıfatları var. Merhamet etmeyecekse o zaman Rahman, Rahim olmanın ne manası var? Gafurdur, bağışlayandır. Bağışlamayacaksa gafur olmanın ne manası var? Tüm sıfatlar. Er-Rafi' yükseltendir. Kimilerini yükseltmeyecekse yükselten sıfatının ne manası var? El-Hafid, alçaltandır. Birilerini alçaltmayacaksa hafid olmanın ne manası var? Tüm sıfatları ahireti gerekli kılar. El-Muizz'dir, istediğini aziz eder, şereflendirir. Bununla muamele etmeyecekse, birilerini aziz kılmayacaksa, ahirette cennete koymayacaksa El-Muiz olmanın ne manası var? El-Muzil'dir, rezil eder. Birilerini rezil etmeyecekse, yaptıklarını ortaya dökmeyecekse muzil olmanın ne manası var? Bunları düşünmeyenler. Amma yetesâelûn, neden soruyorlar? Ani nebe'il azim, ondan mı soruyorlar? O büyük haberden olur mu olmaz mı diye merak mı ediyorlar? Olmaması ihtimali yok, yok. Ahiretin olmaması ihtimali yok. Bütün sıfatlar ahireti gerektiriyor. Boşuna işitmiyor. Boşuna bilmiyor. Boşuna her şeye kadir değil. Bütün sıfatları ahireti gerektiriyor.